Oha, bakın şu an Angela ile Tom orada arkadaşlar. Bakın Angela ile Tom şu an orada, bakın. Şu an oradalar arkadaşlar. Şu an oradalar. Bakın gördüğünüz gibi oradalar. Şu an yanlarına gideceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an yanlarına gideceğim. Burada keçiler var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an yanlarına gideceğim arkadaşlar. Şu an yanlarına... Lan arkadaşlar hepinize ya da bu hep yanlış söylüyorum ya. Herkese merhabalar, Serdar Oktay ailesi. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu videoda sizlerle beraber Tom'la ve Nugget'ı yakalayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Tom'la arkadaşlar bir de Gega Gidago, yani Gega Gidago Nugget bu arkadaşlar kameralara yakalanıyormuş. YouTuber'lar öyle çekmiş. Bugün de sizlerle YouTuber'ların çektiğini çekeceğiz. Yani arkadaşlar bugün sizlerle beraber gizli bir işteyiz. Şimdi videomuza geçelim. Kim var? Gel gel, kaçma. Gel buraya gel. Gel seni kullanacağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi birazdan drone kameralarına geçeceğiz. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve hiçbir şey kaçırmayın. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar ben başka bir yere geldim. Yani burada ekipman falanım yok ama tek telefonum var, bir de internet var. Yani arkadaşlar bugün sizlerle biraz farklı. Yani ben de aslında bazı köylere gelecektim. O köylere gelecektim. Hatta köy hakkında bir video çekeceğim. Video izlenirse arkadaşlar buraya gene geleceğiz. Hatta bu evlerin içine gireceğiz. Ha bakın bu evlerin içine gireceğiz. Evet arkadaşlar şu evlerin içine şuradan uzağa kadar gideceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum orada da bir şeyler dönüyor bir şeyler ama bilmiyorum. Bu köye bakmıyorum ben. Bizim evde olaylar yaşanıyor. Bilmiyorum burada da inşallah olay yaşanmaz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar burada bakın orada keçiler var. Biz köye geldik aslında. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlerle beraber drone kamerasından bakacağız oraya. Şimdi açtım drone kamerasını. Evet, açtım. Şimdi gördüğünüz gibi bakıyorum. Evet gördüğünüz gibi keçiler var. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar keçiler var gördüğünüz gibi. Şu an gidiyoruz kamerayla.
Oraya.
Evet şu an gidiyoruz gidiyoruz. Evet arkadaşlar bir şey yok. Tamam o zaman arkadaşlar biz şeye bakalım. Nereye bakalım? Şeye bakalım. Şu yeşilliklerin oraya bakalım. Evet yeşilliklerin oraya bakacağız. Şimdi drone kamerasını gene açtım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şu an gördüm. <laughs> Hiç.
Ne çekiyor musun?
Gizli gizli iş, gizli iş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Nugget orada şu an. Bilmiyorum, beni görmüyor şu an. Kapattım kamerayı, birisi yok şimdi.
Ha, sen çek.
Ha?
Ha, tamam.
Ben öylesine çekiyorum. Instagram'a yollayacağım.
Ha, benim babam seni hep görüyor.
Ha,
Babam
ha? O mu? O, onu bayramda giyeceğim.
Hayır.
Ha, tamam. Ya şimdi sana ben gizli işe gireceğiz, tamam. Burada bir tane nugget, bir tane kedi varmış. Onu görmeye çalışacağız, tamam. Şimdi sen oraya git. Oraya kadar git, ben seni göreceğim. Bak o nugget oradaysa söyle bana. Arkadaşlar hakikaten burada geldi. <laughs> Deney üzerine deneyeceğim onu. Ha? Orada mı, nerede? Hani ben görmüyorum. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi şu an gene kamera açtım. Lan Lale Angela orada, Angela orada, kaç kaç.
GEGAGEGIGADO Long time ago.
Kaç. Kaç Lale kaç.
Lale yanında kaç.
Kaç Lale kaç.
Kaç Koş koş.
orada bak, orada. Abi orada Orada abi.
Kaç yanında şu an. Kaç kaç orada. Kaç hemen kaç. Lale sakın oraya gitme bak. Tehlikeli orası. Ya oraya gidelim biz. Orada mı acaba? Arkadaşlar şu an buradaydı, bilmiyorum. Lale'nin yanındaydı ama kayboldu. Nerede bu acaba? Drone kameralarına da bakalım. Bu arada arkadaşlar Lale ile ilgili de bir şey gelsin lütfen yazınız yorumlara.
Hani yok mu? Hani yok.
Tamam gösterdim seni. Allah Allah, diğerinde.
Hayır, gösterdin ama hani cin nerede?
İşte gideceğiz biz daha. Ya gidelim buradan. Ya gidelim. Hızlı yürü. Hızlı yürü. Arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. İnşallah Lale'ye bir şey olmaz. Gel gel şöyle gidelim. Buradan çıkacak. Şurada keçiler var arkadaşlar. Bilmiyorum. İnşallah Nugget onlara zarar vermez. Arkadaşlar. Dur dur. Şimdi dronlara bakacağız. Gel. Tamam. Şimdi dronlara bakalım. Şu an bakıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu an yok. Orayı çevireceğim şu an. Oo! Oo! Angela orada. Angela orada. Angela orada, bakın Angela.
Angela.
Dur dur, koş koş koş. Angela orada bakın. Orada gözüktü gözüktü. Uzakta bak, uzakta. Uzakta beyaz bir şey var uzakta. Kayboldu ama. Lan orada beyaz bir şey var. Saklanmış mı çimenlerin içine? Arkadaşlar güneş için gösteremiyorum. Güneş var. Durun bir dakika. Şu keçilerin yanına gidin. Dur bir dakika dur. Abi papatyalara da basamam. Dur bir dakika.
Ama sen bile bak.
Arkadaşlar yemin ederim orada beyaz bir şey var.
Sonra siren kafa.
Angela saklanmış sanki oraya.
Sonra siren kafa de, tamam.
Ha?
Sonra siren kafa de.
Angela şu an orada. Arkadaşlar Nugget'la Angela bir iş mi çeviriyorlar? Saklandılar ikisi de.
Siren kafada.
Hayır gidiyoruz.
Oraya kadar gitmiyorum.
Gel gel. Gel gel. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gidiyoruz.
Oraya kadar gitmiyorum.
Burası çamurlu ama. Durun bir dakika arkadaşlar. Çamur var. Durun bir dakika dur. Dur dur. Korkma korkma bir şey. Arkamdan gel, arkamdan. Arkadaşlar Angela en son buradaydı bakın. Ha bakın. Lan. Kim o? Durun bir dakika. Bakıyoruz şu an. Bak orada beyaz bir şey var bakın.
Evet. Nerede şu an?
Dur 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 dur. Giga gidiyorsun sesi geliyor. Dur dur. Saklanalım saklanalım dur dur. Durun arkadaşlar bir dakika saklanalım. Ha? Tamam gel oraya. Gördüğünüz gibi gel buraya gel, seni görür. Arkadaşlar. Bakın. Oh, orada. Orada bakın, orada Gega gidiyor orada. Orada bakın. Orada bakın. Orada arkadaşlar orada. Şu an arkadaşlar. Lan orada orada. Kaç kaç kaç. Orada. Kaç kaç. Ay. Orada. Orada bakın. Orada. Orada. Orada bakın arkadaşlar. Kaç.
Arkamızdan koşsaydı.
Kaç arkadaşlar kaçın. Abi biz neye bulaştık lan? Arkadaşlar. Drone kamerasına yakalamıştım onları. Şimdi ise buraya.
Arkadaşlar
Ay. Abi. Lan. Yok Giga gidiyordu. Gitmiş. Yok. Beyaz bir şey de yok orada. Nereye gitti bunlar ikisi? Bir dakika. Ha? Ha? Nerede? Hani yok ki, ben görmüyorum. Gel gel gel. Sen daha fazla bakma yoksa sana bu başlar. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi görmedim. Abi en son drone kamerasını götürdüler, sonra kaçtılar. Ama onlardan intikam alacağım ben.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi GEGAGEGIDADO Angela buradaydı. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Vallahi Lele ile ilgili video gelsin lütfen yorumlara yazınız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi oradaydı.
Bunu şimdi benim babama atsana.
Hı?
Şimdi benim babama atsana.
Zaten YouTube'a açacağım gözükecek ya. Neyse arkadaşlar, ben videomu lütfen evet görüşürüz, bay bay. Şimdi görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Ya gidiyor da orada. Abi ben kaçıyorum, görüşürüz, bay bay. Lale kaç kaç. Biz drone kamerasına yakalayacağız onları.